Yılbaşı gecesi saat on iki civarında arabamı Seyda sitesinin önüne park ettim. Silah sesleri geliyordu. Ee, gece uyuduk, sabah uyandım, bak, arabamın yanına geldiğimde e, arabamın tavanında bir mermi çekirdeği olduğunu fark ettim. Ee, hemen polisi aradım. Polisler geldi, tutanak tuttular. Ee, muhtemelen geceki silah sıkmalarından dolayı e, aracımın tavanına bir yorgun mermi isabet etmişti. E, tutanak tuttuk. Gerekli mercilere ifademizi verdik. İnşallah böyle bir olay da kimsenin başına gelmez. E, arabanın içinde olmamamız, e, o an bu olaya bizzat şahit olmamamız bizim için büyük bir şanstı. Yorgun merminin e, herhangi bir insana değmesi de e, olabilirdi. Böyle bir şey yaşamadığımız için de mutluyuz.
Yerini görebilir miyiz hocam?
Şurası mermi çekirdeğinin olduğu alan. E, tabii mermi çekirdeğini, mermi çekirdeğini polis arkadaşlar delil olarak aldılar.
Tamam. Teşekkür ederim.
Delil olarak aldılar.